Tek yaşar bu.
Ne dediniz ad soyadı?
Arif Demirtaş.
Kesemeyiz zaten, değil mi? Bravo, doğru.
Ayağı çekebilir misin?
İtfaiye geliyor zaten.
Ben şurayı kastırırsam. Ama kendine doğru değil.
Bir bakalım.
Bir, ayağı bastırma.
Çıksın da bir bakalım.
İki, üç. Hadi. Şuradan asılacaksın yine. Bir, iki, üç. Asıl yukarı.
Patlar, bir de adamı yakarsın.
Tamam, yavaş bir dakika.
Tamam, ayağı çek. Tamam.
Ha, tamam. Helal.
Bir bakın isterseniz.
Bırak motorunun anasını satayım, bırak. Alın abi bunun motorunu.
Tamam. Tamam. Alın. Amca çok bir şeyin yok, iyisin. Çok bir şeyin yok. Hiç kımıldamasın. İyisin.
Uzat ayağını amca.
10 numara.
Amca uzat ayağını. Uzat ayağını.
Kırık falan yok galiba, değil mi? Belli değil. Bırak bak.